Habervakti.com tarihe tanık olun mottosuyla takipçilerini, izleyenlerini sıcak gündemin öne çıkan başlıkları hakkında bilgilendirmeye, farklı, aykırı, sıra dışı görüşlerin platformu olmaya devam ediyor. Doğan Bey, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Buyursunlar.
Doğan Bey, Mavi Marmara'yı konuşacağız. Aslında sizinle birçok konu konuşulabilir. Birçok konuya hakimsiniz ama Doğan Kasadolu'nun hani Musevi olması, Yahudi asıllı bir iş adamı olması, bu topraklarda yaşayan birisi olarak Mavi Marmara olayına bakışı önemli. Yani işte atıyorum İslami camiadan, muhafazakar kesimden birilerinin Siyonist İsrail rejiminin hukuksuz bütün davranışlarını eleştirmesi normal. Ama sizin bir Musevi asıllı iş adamı olarak mevcut duruma tavır takınmanız, bu çok takdire şayan erdemli bir hareket olarak bir kez daha kendini gösterdi. Nerede? Bakın tweetinizden aynen okuyorum. Bu arada @kasadolu takipçilerimizden de istirham ediyoruz. Bu Twitter adresi yeni açıldı. Sayın Doğan Bey takip etsinler. @kasadolu Twitter adresinden Mavi Marmara cinayetlerinin baş faili Gabi Ashkenazi'nin ceza alması ve hapiste olması gerekirken İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı olarak atanmasını protesto ediyorum dediniz. Söz sizde, buyurun.
Evet dedim. Efendim ben bu Mavi Marmara konusuna bidayetten beri, başından beri tabiatıyla ciddi mücadele veriyorum. Vermeye de devam ediyorum. Tabii bu Mavi Marmara meselesini tek başına ele almak yanlış olur. Noksan olur daha doğrusu. Çünkü bu bir bütündür yani bütün içerisinde bir harekettir. Tabii bu hareket sonucu 10 tane şehit vermiş olmamız gerçekten benim yüreğimi sızlatıyor. Şimdi tabii bu konuya çeşitli mahfiller, çeşitli birimler değişik tarzda yaklaşabilir. Ben bir vatandaş olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim bir vatandaşı olarak, Osmanlı'dan gelen vatandaşı olarak bu cinayetleri şiddetle protesto ettim. İlk günden beri etmede devam ediyorum. Bu cinayetler bazı mahfiller bunların efendim siyasi ayağını irdeliyorlar. Yok İsrail ile Türkiye'nin ilişkilerinin bozulduğu, şudur budur gibi bir takım görüşler ileri sürüyorlar. Ben bu görüşleri tartışmıyorum. O benim dışında. Herhangi bir bu Mavi Marmara nedeniyle de bir ilişki bozulması olduğunu düşünmüyorum. Devletler arası siyaset farklı bir olgu. Bir de insani olaylar var. O da farklı bir olgu. Ben bu konuya insani açıdan yaklaşıyorum. Şimdi efendim bu gemi oraya gidiyor.
Ve bir yardım götürüyor. Orada da ambargo var. Şimdi bu geminin durdurulabilmesi fevkalade mümkün İsrail teknolojisine göre. Fakat maalesef orada o gemiyi normal şartlarda durdurmak yerine bir katliam yapılması tercih ediliyor. Bu bir tercih meselesi. Oraya giden bizim kardeşlerimizin hiçbirinde silah yok. Tamamen sivil, hepsi de işte normal kıyafetli insanlar. Fakat oranın Genelkurmay Başkanı ki maalesef üzülerek öğrendim, ki Dışişleri Bakanı özellikle yapıldığını düşünüyorum. Bu şahısın talimatları doğrultusunda o gemiye bir baskın organize edilmiştir. Gereksiz bir baskın ve o baskın sonucunda da başta 9, daha sonra da tedavisi sonucu hayatını kaybeden 10. bir şehidimizi verdik orada. Halbuki İsrail'in teknolojisi bu gemiyi rahatlıkla durdurmaya yeterliydi. Fakat bunu uygulamadılar. Şu veya bu nedenden. Ve İsrail de herhangi bir açıklamada yapmadı. Neden durdurmadı? Ben bir Türk Yahudisi olarak bunu bilmek istiyorum. Halen bilmek istiyorum. Neden o gemiyi mevcut teknolojinizde durdurmadınız? Bu yalnız bende değil. Burada İstanbul'da pek çok Yahudi'de de büyük üzüntü kaynağı olmuştur. Başta Sayın Hahambaşımız Haleva bizzat bana söylemiştir. Yani büyük üzüntü duydum dedi. Yani bu insanlar niye öldürüldü orada? Yani bu bir insanlık dışı bir olaydır. Ben özellikle bu konuda insani açıdan yaklaşıyorum. Ve tabiatıyla siyasi sonuçları da var. Ama insani açıdan bir kere bu affedilemez bir olgudur. Bu birinci konu böyle değerlendiriyor. İkinci husus bunun yargı ayağı. Şimdi efendim dünyada ilk defa olarak İsrail yetkilileri hakkında böyle Türkiye'de bir dava açılmış. Ancak ben sadece Türkiye'de değil, bu davanın İsrail'de de açılması gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü eğer bir subay veya bir komutan veya bir genelkurmay başkanı katliama sebebiyet veriyorsa önce kendi ülkesinde yargılanmalıdır. Ve oraya sevk ettiği askerlerin aileleri ondan şikayetçi olmalıdır. Çünkü İsrail kendi sistemine göre demokratik ve hukuk devleti olduğunu ileri sürüyor. Dolayısıyla o gemiye sevk edilen gençler ki orada bizim Türkler Allah'ın izniyle bıçağa da gerek yok, çatalla onları öldürebilirlerdi, boğabilirlerdi adamları. Ben görüştüğüm arkadaşlarım aynı şeyi ifade ettiler. Şimdi o minvalde o emri veren başta bu Dışişleri Bakanı olmak üzere onların orada yargılanmaları gerekirdi. Fakat örtbas edilmişti. Onun için kimse bizim hukukumuzu oraları eleştirmesin. Tabii ki bir hukukumuzda çok ciddi noksanlıklar var. Bu bir gerçek ama bizi eleştirmesinler. Çünkü önce kendi evini önüne süpürsünler. Şimdi
Yani İsrail kamuoyu da aslında Bu manada kendi askerlerinin doğal olarak vatandaşlarının can emniyetini tehlikeye atmaktan dolayı da hukuki manada bir mücadele yapılmalıydı diyorsunuz İsrail'in kendi içerisinde.
Tabii. O devamında da insanlık suçu işlenmiştir.
Evet. Evet.
Silahsız insanları orantısız güçlerle öldürmüş adamlar.
İkinci aşama.
Ve ben bunu önce bazı tabii orada temas ettiğim İsrailli dostlarım var. Onlara başta izah ettiğim zaman başta isyan etmişler. Olur mu öyle şey falan. Onları izah ettiğim zaman senin oğlun orada olsaydı dedim. Sen ne hissederdin? Veya orada bizim arkadaşlar olsalardı senin oğlunu ne hissederdin? Vallahi haklısın dediler. Ama hiç kimse de buna cesaret edememiştir orada.
Evet. Evet.
Yani işin bir yönü bu. İkinci, bizim ülkede yapılan yargılama ki sonradan vazgeçildi bu yargılamadan.
Bu, evet.
Ben burada önümde şey var. 2003 yılında yaptığım röportaj var. Bütün bu konuları ben orada irdelemişim 2003'te.
Şimdi Doğan Bey, tabii olayın hukuksuzluk boyutu dünyanın kamu vicdanında karşılığını buldu. Ortada bir cinayet var, buldu. Bununla alakalı Türkiye'de üç şart öne sürmüştü biliyorsunuz. Bir, yaşananlardan dolayı önce İsrail özür dileyecek. İki, mağdur oluşturduğu herkesde tazminat ödeyecek herkese. Ve üç, Gazze'deki ablukayı kaldıracak. Şimdi Siyonist rejim kurulduğu günden bugüne kadar tarihinde ilk kez resmi olarak özür dilemek zorunda kaldı.
Doğrudur.
Doğru mu?
Doğru, bu büyük.
Yani ve tabii buradaki tazminatın rakamsal düzeyi falan biz bunu konuşmuyoruz. Ve tazminat ödemeyi de kabul etti. 20 milyon dolar sanırım bir tazminat ödemesi gerçekleşmişti.
O da doğru.
Ve Gazze'deki abluka üzerinden oradaki dengeleri hala yürütmeye çalışıyor kendi açısından. Ama Türkiye'nin duruşu mesela bu süreçte eleştiriliyor kimi kesimler tarafından. Burayı nasıl siz analiz ediyorsunuz?
Hangi yönden eleştirildiğini soruyorum.
Yani Türkiye haklılık pozisyonunu doğru stratejiyle yönetemedi ve İsrail aslında amacına ulaştı. Türkiye burada İsrail'in karşısında ikinci plana düştü iddiası ve fikrini savunanlar var. Evet, özür diletmesine rağmen Türkiye'nin, tazminat ödetmesine rağmen Türkiye'nin bunu düşünen bir kesim var. Bunu siz nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi şimdi ben de o kesimin görüşlerine iştirak etmiyorum. Yani burada Türkiye ilk defa tarihte İsrail'e özür diletmiştir bir eylemi nedeniyle ve tazminat almıştır. Ama bu tazminat 20 bin dolar olur, 20 milyon dolar olur, 2 milyar dolar. Önemli değil. Orada giden canın değeri parayla ölçülmez. Yani burada Türkiye'nin burada bir kaybı, yani kaybettiği bir husus yok. Bilakis ben başından beri söyledim. Burada iki konuda çok ciddi başarı elde edilmiştir. Ancak ben başından da dediğim gibi ben hukuka çok önem ve değer veriyorum. Dolayısıyla ben bu davaların, ben yani şahsi olarak konuşuyorum, bu davaların devam etmesini ve de o şahısların mutlak surette ceza görmelerini arzu ederdim. Ama bu siyasettir. Yani siyasette sorulmaz. Yani yukarısı bir talimat verdiği zaman muhakkak ki ciddi nedenleri vardır ve o nedenlere göre de biz hareket ederiz. Yani bu davayı durdur dedikleri zaman ben durdururum. Ama üzülerek durdururum. Ama durdurmak zorundayım. Çünkü yukarıdan talimat gelmiştir. Çünkü devletin âli menfaatleri her şeyin önünde gelir. Yani şimdi tamam, görünen iki madde var burada. Bir tazminat, değil mi efendim? Bir ikinci özür. Dolayısıyla ama belki üçüncü bir madde de kapıların ardında konuşulmuştur. Onu bilemeyiz. Dolayısıyla öyle bir talimat geldiği zaman ben esas durur, selam dururum. Ama benim gönlüm bu katillerin halen ceza görmeleri yönündedir. Ve bunlar ceza görmediği sürece bu tip eylemlerle her zaman karşılaşma pozisyonumuz olacaktır. Kaldı ki yani bu işte katil Genelkurmay Başkanı'nın gelip de efendim şimdi Dışişleri Bakanı yapılması bana göre ciddi bir skandaldır. Bir de tersine bir gidiştir. Yani biz tamam tazminat ödedik, özür diledik ama bu adamı da Genelkurmay Başkanı yaptık. Şey yaptık, Dışişleri Bakanı yaptık.
Evet.
Dolayısıyla ben burada bir kötü niyet arıyorum. Yani görüyorum.
Yani burada İsrail rejiminin bir adeta cüretkar bir şekilde hem de Mavi Marmara daha halen akan şehitlerin kanı sıcakken Mavi Marmara'nın en önemli etkin figürünü tutup uluslararası zeminde Türkiye'nin belki de ileriki günlerde muhatabı edecek şekilde Genelkurmay Başkanı yapması bir İsrail içerisindeki bir derin yapının ciddi manada baş kaldırması gibi duruyor, değil mi?
Maalesef. Evet. Evet. Aynen iştirak ediyorum görüşünüze. Kaldı ki bu verilen tazminat da bana göre yani tatminkar bir tazminat değildir. Çünkü sadece şehit ailelerine verilmiştir. Çünkü orada gazi olmuş, yaralanmış, aylar süren tedavi sonucu mağdur olmuş pek çok kardeşimiz var. Bu vesileyle ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. İnşallah böyle dramları bir daha milletimiz ve de İslam alemi yaşamaz. Hep beraber el ele kol kola güzel mücadeleler veririz. Hastalıklar var. Efendim efendim bu hastalıklarla mücadele el birliğiyle olacaktır. Güç birliğiyle olacaktır. Şimdi kavgayla bir yere varamayız. Tamam, İsrail orada, biz burada, başkası orada ama sonuç itibariyle el birliğiyle insanlığa faydalı olmamız lazım. Nitekim Osmanlı'yı Osmanlı yapan Bu zihniyettir. Sayın Dilipak geçen gün bir tweet attı şeyde. Diyor ki İstanbul'u fetheden orduda ki Hristiyan asker sayısı Bizans'taki Hristiyan askerlerden fazlaydı diyor. Yani şimdi işte Osmanlı budur.
Değil mi?
Osmanlı'da Hristiyanı da, Yahudisi de, Ermenisi de, Rum'u da hepsi el birliğiyle, güç birliğiyle efendim o imparatorluğu kalkındırmış ve uluslararası dünya çapında bir imparatorluk ihdas edilmiş ve adaletiyle ayakta kalmıştır. Onun için ben adalete çok değer veriyorum, önem veriyorum. İnşallah ülkemizde bundan sonraki evrelerde de adil ve güzel çalışmalar yapar vatandaşlarımız hep beraber el birliği.
Doğan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Katkılarınız için. Önemli bir gündem maddesi Mavi Marmara'nın 10. yılında sizden bu ifadeleri duymanın anlamı da çok büyük. Teşekkür ediyoruz. Son cümlelerinizle yayını kapatabiliriz.
Şimdi burada tabiatıyla İHH Başkanımız Sayın Bülent Bey ve asistanı değerli Hüseyin Bey'e de ayrı ayrı yine Allah ömür versin. Çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. İslam aleminde çok güzel yardımlar yapıyorlar. Sağa sola ben takip ediyorum ve gurur duyuyorum. Yani bunun Yahudi de olsa efendim Hristiyan onlara da yardım edecekler. Ona da kalben inanıyorum, biliyorum. Yapılarını biliyorum bu şahısların. Allah ömür versin onlara. Tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza, gazilerimize de sağlık diliyorum. Ailelere tekrar sabır diliyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyorum. Habervakti.com olarak röportajımızı kabul ettiniz. Önemli görüşleri bize arz ettiniz. Okuyucularımızla paylaştınız. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlık diliyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.